Kuliki takati, kuliki takata, kuliki takati, kuliki takata, sabalakatiki takatiki, sabalakatiki takatiki.
Selam millet, bugünkü videomuzda sikloalkanları ele alacağız. Bir diğer adıyla halkalı alkanlar. Siklo, cycle'dan geliyor arkadaşlar, halka demek. Halkalı alkanların yapısında karbonlar bir halka oluşturacak şekilde birbirine bağlı arkadaşlar. Mesela propanı düşünelim şimdi. Bu propanın C3H8 formülüne sahip düz zincirli alkanın başlarındaki karbonlardan birer hidrojen söküp onları birbirine bağladığınızı düşünün. Dolayısıyla şöyle üçgen yapıda bir tane halka oluşacak. İşte bunun adı siklopropan oluyor arkadaşlar. O yıldızla göstereceğim şu an karbonlardan hidrojenler sökülüyor. O yüzden arkadaşlar sikloalkanların formülü alkan formülünün iki eksiği olur. Mesela siklopropanın formülü burada C3H6 olacak arkadaşlar. Aralarındaki bağlar yine tekli. Yine bir alkan sınıfı bileşikler arkadaşlar. Aradaki bağlar tekli olduğu için doymuş hidrokarbonlar sınıfında bu da. Yani bu da alkanın bir türevi. Karbon atomları arkadaşlar 4 tane tekli bağ yaptığı için sp3 hibritleşmesi yapmış diyebiliriz. Genel formülleri az önce bahsettiğim nedenden dolayı bu sefer CnH2n arkadaşlar. Alkanların 2 eksiği. Sevgili arkadaşlar her halka yapışta 2 hidrojen eksiltiyorsunuz. Bu yarın öbür gün alkenleri işlerken falan da olabilir. Elimizde diyelim alken var. Formülü alkenin CnH2n, orada göreceksiniz. Halkalı yaptığınız zaman 2 hidrojen daha eksiltiyorsunuz. Bir yapıda mesela 2 tane halka var diyelim. 2 hidrojen daha eksiltiyorsunuz. Böyle gidiyor. Çünkü mantığı ne? Karbonların hidrojenlerini söküp birbirine bağladığımız için. Yalnız genel formülü CnH2n ama arkadaşlar en küçük sikloalkanımız 3 karbonlu. Çünkü halka yapmak için, birbirine bağlamak için 3 tane karbona ihtiyacımız var. Bakın şu şekilde halka olabilir ancak. Mesela C2H4 formülünün sikloalkan olmadığını kesinlikle söyleyebilirsiniz. İsimlendirmesi çok basit arkadaşlar. Yazması da aynı şekilde kolay. Karbon sayısına göre benzediği geometrik şekilde kısaca gösterebiliyoruz arkadaşlar. Mesela üstteki yapılar tüm bağların gösterildiği yapılar. Ama karbonlara odaklanırsanız hangi geometriye benziyorsa kısaca öyle çiziyoruz. Bu geometrilerde arkadaşlar köşeler karbonları ifade ediyor. Kenarlar da karbonların arasındaki bağları ifade ediyor. Şimdi ismini mesela okuyalım. 3 karbon görüyorum. 3 köşe. O zaman propan diyeceğim ama halkalı olduğu için siklopropan demek zorundayım. Siklo ekini kullanmazsanız yanlış olur. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bazen unutabiliyoruz. Yanındaki 4 karbona sahip 4 köşe. O yüzden bütan diyoruz. Halkalı olduğu için siklo diyoruz. Yanındakine bakalım. Siklo gördüm, halkalı gördüm, siklo diyorum. 5 karbonu var arkadaşlar. Siklopentan diyorum. Bu böyle gider arkadaşlar. Altıgen olan da, 6 karbonlu olan da siklohekzan olarak adlandırılır. Şimdi dallanmış örneklere bakalım arkadaşlar yavaş yavaş. Halkalı alkanlara bir grup bağlıysa yerini söylemeye gerek yok. Çünkü halka simetriktir sevgili arkadaşlar. O yüzden sadece o grubu okuyup sikloalkanın adını söylemek yeterli olacaktır. Mesela ilk örneğimizdeki grubun adı etil. Etil demiş. Yapı halkalı olduğu için siklo demiş. Halkalı alkanımız yani sikloalkanımız beşgen ya arkadaşlar. O yüzden siklopentan demiş burada. Diğer örneğimizde metil dedikten sonra onun bağlı olduğu halka siklohekzan halkası olduğu için bu şekilde adlandırmayı tamamlamış.
Eğer birden fazla grup varsa arkadaşlar o zaman o gruplara en küçük numara gelecek şekilde köşelere numara vereceğiz. Köşelere numara vereceğiz ama arkadaşlar. Mesela şimdi siklobütan düşünelim. Buna metil bağlayacağım iki tane. Birini şuraya, birini şuraya bağladım. Basit örneklerden başlayalım, gittikçe zorlaştıralım. Şimdi burada arkadaşlar tutup da şu boş köşelere bir numara vermek yok. Tabii ki de metil gruplarının olduğu köşelerden birine bir numarayı vereceksiniz. Burada ikisi de aynı olduğu için hangisine bir verdiğinizin önemi yok. Ama arkadaşlar devamında şöyle boş dolaşmayacağız. Hemen grubu yakın olan yerden numaralandırmaya devam edeceğiz. Yani kısacası işin mantığını tek cümleyle söylemek gerekirse arkadaşlar, bağlı gruplara en küçük numaralar gelecek. Bu kadar basit. Gruplarımız şu an 1 ve 2, bakın en küçük numarayı kullanmış olduk. Dimetil dedik. Kime bağlı peki bunlar? Siklobütana. Bu şekilde adlandırmayı bitirmiş olduk. Bir örnek daha yapalım arkadaşlar sizle. Dikkat edin şimdi bu örneğe de. CH3, CH3, şuraya da etil bağlayalım. C2H5. Numaraları düşünelim. Şu köşelere numara vereceğim. Arkadaşlar etilin olduğu karbona bir numarayı verirseniz ve aşağı doğru giderseniz boş yere bir boşluğu okumuş olursunuz. Yani 1, 3, 4 sayıları denk gelir etilden aşağıya giderseniz. O yüzden şu metilden başlayıp şöyle dolaşmam lazım. Yani direkt kalabalığın oradan arkadaşlar gitmem lazım. Çünkü böyle yaparak direkt 1, 2, 4 sayılarını kullandım. Etilin olduğu yere 1 deseydim 1, 3, 4 sayılarını kullanacaktım. Bizim için öncelik burada sayı arkadaşlar. Normal alkanlarda da öyleydi gerçi. Alfabe en son çare. O yüzden önce şu sayıyı odak oturtalım. Okurken alfabetik sırayla okuyoruz ama yine. Alkanlarda öğrendiğimiz gibi. 4 etil diyoruz. Sonra 1, 2 dimetil diyoruz. Ve bu ana yapımızın adı siklohekzan ya. Bunu da söyleyerek adlandırmayı bitiriyoruz. Şimdi alfabeden bahsedeyim. Grupların arkadaşlar numaraları aynı denk geliyor diyelim. İşte o zaman alfabe. Bunu alkanlarda da böyle yapmıştık. Öncelik numaradır. En son her şey aynı ise alfabe. Mesela ilk örneğimizde bu gruplar her türlü yan yana olduğu için 1 ve 2 numaralarını alacak. Burada asıl mesele kime 1 vereceğimiz. 1 numara arkadaşlar klor metil. K harfinden dolayı klorun olduğu köşeye verilir. Bu şekilde turumuzu atıyoruz. İki grubu da en kısa yoldan turlamış olduk. 1 klor, 2 metil, siklopentan deyip adlandırmayı tamamladık. Mesela yanındaki örnek de aynı şekilde. Bakın bunlar yan yana. Her türlü 1, 2, 3 sayısı vereceğim. Tek sıkıntı 1, 2, 3 şu şekilde mi vereceğim yoksa arkadaşlar tam tersi yönde gidecek şekilde mi vereceğim? Tek sıkıntımız bu. Burada da işte brom B harfinden dolayı önceliği alacak. O yüzden broma 1 vererek başlayacağız. 1 brom, 2 etil, 3 metil diye alfabetik şekilde okuyoruz bunu biliyorsunuz ki. Sonra siklohekzan deyip adımızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Önce numara, her şey aynı ise alfabe. Şimdi size birkaç tane de ince örnek vereceğim arkadaşlar. Bunları da görme şansınız olacak bazı yerlerde. Gençler, sikloalkana gruplar bağlanınca biz o grupları okuyup sonra sikloalkan dedik ya.
Sikloalkanı sanki bağlı grupmuş gibi okuyup ana zinciri sonra okuyacağımız yerler de gelecek. Bunu neye göre karar vereceğiz biliyor musunuz? Halka mı daha büyük, ana zincir mi daha büyük, düz zincir mi daha büyük? Mesela şimdiki örneğimizde bizim en uzun karbon zincirimiz 5 karbonlu, halkamız 3 karbonlu. Halka zincirden küçük. O zaman sanki bunu grupmuş gibi okuyacağız. Siklopropan değil de siklopropil, yani alkil adıyla okuyacağız. Nasıl etanı etil diye okuyoruz bağlıyken, siklopropanı da siklopropil diye okuyacağız. Dallanmaya en yakın yerden numaranızı veriyorsunuz ana zincirimizin karbonlarına. 2'de metil var, onu söyledik. 3'te de arkadaşlar siklopropil var, pentan dedik. Bir örnek daha yapalım. CH3, CH2, CH, CH2, CH3. Şurada da arkadaşlar şöyle bir dörtgen gördünüz diyelim. Şimdi zincirime bakıyorum 5 karbonlu, halkama bakıyorum 4 karbonlu. O zaman benim ana zincirim arkadaşlar yukarıdaki olacak. Sanki ona siklo grubu bağlıymış gibi düşüneceğim. 3 siklobütil pentan. Sonuçta bizim ana zincirimiz pentan. Bir de iki halkalıyı birbirine bağlayayım arkadaşlar. Onda da kim büyükse onun adını ana grup gibi en son okuyacağız. Mesela şu örneğimizi düşünelim şimdi. Burada bizim soldaki halkamız 5, sağdaki halkamız 3 karbonlu. Küçük olan alkil gibi okunur arkadaşlar. Siklopropil diyoruz. Sağdaki küçük olan grup ya, sanki o bağlıymış gibi okuyoruz. Peki kime bağlı? Siklopentana. Siklopropil, siklopentan diyoruz. Ve ikisi de eşit karbonlu olsaydı fark etmezdi. Atıyorum arkadaşlar şu örneği düşünün. O zaman da ne diyecektik? Siklopropil okuduk. Siklopropan. Siklopropil, siklopropan. Yani her zaman alkil adı önce okunur. Sonra da arkadaşlar ana iskeletin alkan adı okunmuş olur ve bu iş tamamlanmış olur. Olay bu şekilde arkadaşlar. İnce noktamız da buydu. Bir de bununla ilgili formülden de bahsedeyim size. Arkadaşlar şimdi sikloalkanların formülü CnH2n ya. Mesela bu yapıda iki tane halka olduğu için CnH2n eksi 2 olacak. Şu halkada arkadaşlar köşelerde 5 karbon var. 6, 7, 8 karbonlu bu. C8 diyeceğiz. Ama H''a arkadaşlar 16 demeyeceğiz. 14 diyeceğiz. Bir de size yazmışken hidrojenleri nasıl sayacağınızı da göstereyim. Bazen lazım olacağı durumlar gelecek. Gençler bu karbon, şu ilk baştaki karbon 2 bağ yaptığı için orada 2 hidrojen var. 2 de burada var, 2 de burada var. Aynı mantıkla düşünüyoruz. Köşelere 2 yazdık. Şimdi şu noktalara odaklanın bakalım. Bu köşeler arkadaşlar 3 bağ yapmış gözüküyor. Bakın 1, 2, 3. O yüzden burada bir hidrojen var. Aynı şey öbürü için de geçerli. Hidrojen sayarken yani oralarda gruplar varsa hidrojenlerin eksildiğini unutmayın. Şimdi birkaç örnek daha çözelim. Bunlar da MEB kitabının örnekleri. İlk örneğimizde arkadaşlar alfabeyi unutun. Önce numaraya bakın. Numarayı verdiğim takdirde şu köşeleri kullanacağım kesin. Yan yana olan köşeleri göz ardı etmek yok. Oralardan başlayacağınız kesin arkadaşlar. Şu CH3 grubundan başlasanız o zaman ya boşluk almış olursunuz ya da aşağıya gidip diğer grubu uzatmış olursunuz. O yüzden bromdan başlayıp hemen şöyle turlamamız lazım. Yani kısa yoldan herkesi taramamız lazım arkadaşlar. Alfabetik sırayla okuyorduk. 1 bromo, 2,4 dimetil, Herkese okuduk. Ana iskeletimiz halkalı olduğu için siklo dedik. Altıgen olduğu için hegzan dedik. Bu şekilde adını verdik. Formülünü nasıl bulacağınızı da söyleyeyim size arkadaşlar. Hegza dediği için 6 karbon. 2 tane de metil bağlı 8 karbon. C8 yazıyoruz. Siklo olduğu için CnH2n olacaktı ya arkadaşlar. H16 olmalı ama brom bağlanmış. Bir tanesini sökün. Hidrojenin onun yerine brom bağlanın. Kapalı formüllerde böyle yazılır. Bu da size lazım olacağı yerler gelecek. O yüzden anlatıyoruz. Şimdi burada da 1-2 numarasını vereceğim kesin. Etil grubuna 1 vereceğim arkadaşlar. Alfabetik öncelikten dolayı. Numaralar çünkü her türlü 1-2 geliyor. 1 etil, 2 metil, halkalı yapıya bağlandıkları için siklo, dörtgen olduğu için 4 karbonlu bir halka bütan. Bunu da kapalı formülünü bulmayı gösterelim. Bütanda dediği için 4 karbon, metilde bir karbon var 5. 2 tane de etilde var 7 karbonlu. Bu bir sikloalkan ya arkadaşlar. CnH2n olmalı. Bu şekilde formülümüzü buluyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sikloalkanlarla ilgili çok fazla da detaya, daha fazla örneğe gerek yok gerçekten. Sorulursa bile zaten basit düzey sorulacaktır. İçiniz rahat olsun bu konuda da. Bu videodan sonra alkanların genel özelliklerini ve tepkimelerini ele alacağız. Zaten fazla tepkimesi yok ama mollü problemler çözeceğiz biraz arkadaşlar. Daha sonra da alkenlere geçiş yapmış olacağız. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.